Herkese merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün çok güzel bir konumdayız.
Bugün arkadaşlar Marmaris Bencik Koyu'ndayız. Hisarönü Körfezi'nde bulunan.
Burası masmavi deniziyle birbirini ikiye ayıran ayak şeklindeki yarımadasıyla ünlü Bencik Koyu.
Marmaris yolunuz düşerse buraya muhakkak uğramalısınız arkadaşlar.
Şimdiden iyi seyirler.
Daha çok körfez alın.
Videomuzun uzun halini izlemek isterseniz
YouTube İkili Patika hesabımıza göz atabilirsiniz.
hoşça kalın.